Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte benim ve Sasuke'nin ayarlarını ve hassasiyetlerini göstereceğiz. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğitim parkındayım. Size şimdi benim ayarları, hassasiyetleri falan göstereceğim. Videoya geçmeden önce bir like atıp bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar bu benim şu anki ayarım.
Şimdiden teşekkür ederiz.
Dur hemen şunları bir açalım. Bir dakika. Nasıl lan o? Ha. Şöyle açarım hepsini. Şöyle bunu da aç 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 aç. Bir de kontrol kodunu falan göstereceğim. Tamam. Arkadaşlar benim ayarlarım böyle şimdi. Ee, nasıl yani hangi parmakta hangisini kullanıyorum göstereyim hemen. Sağ solu şunlarla yapıyorum arkadaşlar. Bak şu. Şu parmakla. Ee, nişan almayı da şunu, bir de zıplamayı burada. Zıplamalar ayrı. Çünkü arkadaşlar dur dur.
Yanına nasıl geleceğim?
Yanıma gelemezsin şu an. Bir dakika duvarın yanına gideyim.
Niye?
Bu çok avantajlı bir şey. Herkes şunun için kullanıyor bunu. Bakın. Şunun için kullanıyor ama bu daha iyi. Bunun için kullanırsanız. Dur bak. Mesela duvarın arkasında ya arkadaşlar. Siz bunu açmadığınızda böyle gidiyor mesela bak. Sıkıyorsun. Sıkıyorsun. Bunda gidiyor. Ama burada sıktığında şuna yaptığında olmuyor bak. Duvarın arkasındakini çok rahat vurabiliyorsunuz burada. Yani bu çok işe yarıyor. Bir de e, sağ sol bunda ve oturmayı bunda yapıyorum, yatmayı falan. Şimdi arkadaşlar hem oturma hem yatma burada olduğunda başta çok yavaş oluyor. Mesela bazen şu parmaklarla sağ sol yapıyordum başlarda. Şu an mesela çok kolay. Çok hızlı yapıyorum hem oturmayı hem yatmayı. Bak direkt yapıyorum. Yatmayı da öyle. Birinci şahsı da buraya aldım. Ee, bütün neredeyse hepsini, çoğunu bu parmakla yapıyorum. Başka ne? Bu fazla işe yaramıyor. Bunu sormuşsunuz bana videolarda. Bunu ben fazla kullanmıyorum. Başka ne var? Harita da burada. Ee, önce geneli göstereyim arkadaşlar. Nişan yardımı açık. Duvar engellemesi kapalı. Kurmalı tüfek dokunda. Pompalı atış modu dokunda. Eğilme, eğil dürbün aç kapalı bende. Dikiz ateş açık. Bunlar kapalı zaten, kullanmıyorum bunu. Eğilme modu dokunda. Aynen bak dokunda. Ee, dürbün modu basılı tutta. Ama arkadaşlar şu geneli yapacaksanız ayarınızın böyle olması lazım. Çünkü mesela bak şunu eğilme modunu basılı yaptığında önce oturmayı basman gerekiyor. Sonra buraya basılı tutman lazım. Dokun daha iyi bence. Şöyle yapıyorum ben. Bu ayarı yapacaksanız başlarda çok yavaş olacaksınız ama sonra çok hızlı oluyor.
Ve ambarda bu çok şey yarıyor. Böyle kaymayı, oturma çok avantajlı ya. Direkt şurada zaten çok hızlı kayabiliyorsun. Ondan sonra e, nişangah butonunu zaten kullanmıyorum, yani nişangahı. Jiroskop açık daima. Ateş etme butonunu solda göster. Bu ne lan? Ha. Tamam, bunu kapat. Yo, aç aç bunu. Zaten fazla kullanmıyorum. Başka bunları zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Durdurup bakabilirsiniz. Bir dakika lan, kayıt açmış mıyım? Tamam. Şimdi başka birinci şahıs yapmışım. Şöyle göstereyim burayı. Grafikleri de göstereyim. Benimki, ben şu sinematikte miydi? Şunda oynamayı seviyorum da. Bak şöyle bu grafikte oynamayı seviyorum da ama çok boğunluk geldiği için videoya oynamıyorum mecbur. Renkli oynuyorum. Ondan sonra bunları böyle kullanıyorum. Ee, şu arkadaşlar büyük ihtimalle bunu biliyorsunuzdur, yine de söyleyeyim. Şu standart dış ekran var ya, bak mesela elliyi alayım. Sağ solda boşluk oluyor. Ama şimdi siz bunu sıfır aldığınızda sıfır aldığınızda aa, olmuş. Aynen sıfır aldığınızda böyle oluyor. Bence böyle daha iyi ama bilmiyorum, size kalmış. Başka ne göstereyim? Ah tamam, grafikleri geçtik. Kontrollere geldik. Arkadaşlar kontrollerim böyle zaten. Dur şunları bir şey yapayım da eskisine çevireyim. Bunu bir paylaşayım. Arkadaşlar kontrol kodu bu. Alırsınız. Sonra buradan çık. Arenada zaten aynı. Araçtakini <laughs> göstermeye gerek yok zaten. Hassasiyetlere geldik şimdi. Ben burada böyle. Bunlar zaten fazla kullanmıyorum jiroskop olduğu için. Çoğunlukla jiroskop kullanıyorum. Ya jiroskop artı bir iki parmak gibi bir şey bence. Şöyle gördüğünüz gibi hassasiyetlerim. Bak jiroskop. Bunu arkadaşlar mesela bunu direkt ben dört yüz yapmadım. Önce üç yüz elli yapmıştım. Sonra üç yüz altmış falan. Elimi yavaş yavaş alıştırmak için. Şu an üç yüz doksana geçtim mesela. Şöyle güzel yani. Geldik şuraya. üç x'im üç yüz yetmişte. dört x şeyde üç yüzde. Ben dört x'i şey için kullanıyorum. Sprey için. altı x'i de öyle yaptım. Hepsini sprey için kullanıyorum. Zaten altı x ile A V M vurduğunda çok hoş oluyor. Aynen. Çok hızlı ya. Seviyorum.
Şimdi geldik en aşağıya, bir daha gelelim. sekiz x'te yetmiş beşte. yetmiş beş çok güzel. Yani hızı falan çok iyi. Başka ne gösterebilirim? Dürbün siyah yapacaktım. Ben de siyah alışmak istiyorum. Siyah daha güzel. Siz de yapabilirsiniz. Ses zaten bu. Müziği kapatın arkadaşlar. Hem araçtan kapatın müziği, hem de buradan büyük ihtimalle çoğunuz kapatmıştır. Efektim bu. İkisi de kırmızı. Yani ben şu ana kadar hiç sarı kan görmedim. Yani. O yüzden <laughs> öyle yaptım. Geldik buraya. Başka dur, bunları göstereyim hızlıca. Bunu da siyah yap. Bunu da siyah yap. Bunu zaten kullanmıyorum. Bunu da siyah yap. Bu siyah olsun mu? Hayır. Bu böyle kalsın. Başka ne gösterebilirim? Hmm, bir şey kalmadı ki benim. Şimdi arkadaşlar Sasuke'ninkini de göstereceğim bu arada. Sasuke, seninkini ben mi göstereyim, sen mi göstereceksin?
Efendim? Fark etmez. Ben gösteririm.
Sen mi göstereceksin?
Evet.
Tamam, kalk hadi buraya otur.
Ben bir şeyler yaptım da Naruto fena fena.
Ne? Bakayım. Ne yaptın lan?
Daha kolaylaştırdım her şeyi.
Oğlum mal mısın? Keşke gösterseydin sonra yapsaydın.
Ha?
Keşke gösterseydin.
Yani çok fark bak, çok fark değil bak.
Aa dur dur. Hassasiyetlerimin böyle miydi?
Aynı.
Ha, bunu da alın arkadaşlar. Dört parmak yapayım. Şunu da aldınız arkadaşlar. Başka? Başka ne var? Ben şunları fazla kullanmıyorum ya. Sadece lazeri mesela e, refleks atabiliyorsun bunu. yetmiş yaptım ya. Bak şu. Holo ve holografik nişangah diyor ya, bak şu. Bunu ben yetmiş yaptım böyle hızlı dönebileyim diye ve sıkma tuşu burada olduğu için şöyle yapıyorum. Yapıyorum arkaya dönmek için. Yani iyi oluyor. Şimdi arkadaşlar Sasuke'nin şeyine geçelim. Cihazına. Ondan da tabletten oynayanlar varsa ondan da alabilir şeyini. Hassasiyeti ve kontrol kodunu. Çok istemişsiniz, o yüzden yapalım. Hadi Sasuke'ye geçelim. Let's go.
Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz Naruto'nun kanalına. Ee, şimdi benim ayarlarıma gireceğiz. Kontrol, hassasiyet falan. Geldik arkadaşlar. Böyle altı x'imiz var, bir saniye. Arkadaşlar bir de videoyu izlerken bir like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden te- teşekkür ederiz. Bakın.
Konuşmayı mı unuttun lan?
He?
Konuşmayı unuttun.
Yo, doğru düzgün konuşuyorum.
Hadi devam et.
Bakın arkadaşlar şu, şu parmağımla skopu açıyorum. Şöyle lan dur, yapamadım. Şunu da yapıyorum. Siz anladınız zaten ne, ne aynen bak bunu yapıyorum. Ee, şunu da şöyle bazen açıyorum birinci şahsı.
Dur lan. Şöyle scope açıyorum arkadaşlar. Böyle sağ solu bu, bu parmağımla yapıyorum şu. Ha, siz zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle yapıyorum bak şu şurada. Şu yine sağ üst parmağımda. Şunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Emojiyi. Aynen gördüğünüz gibi. Bu da bakın. Bak. E, e, e. Gördünüz mü arkadaşlar? İşareti de falan sadece işarette bak sadece şunda sıkıntı çekiyorum. Bazen scope açtığımda şu parmağı çıkarmam gerekiyor.
Marked a location.
Şunu yapmak için. Onu bir ayarla, ayarlamak lazım yani.
Oğlum ahtapot gibi mi yapacağım oynayacağım, mal mısın?
Siz ne bileyim işte böyle mi? Nasıl yapacağım şimdi?
O, sola al onu.
Marked a location.
Neyse. Buraya mı?
Sola sola.
Bura mı?
Evet.
Bilmiyorum. Arkadaşlar zaten siz beğenmezsiniz onu ayarlarsınız. Ee, öyle işte kullanıyorum. Zıplama falan şöyle, bunlar öyle. Zaten bildiğiniz gibi. Joystick burada. E, vurma yeri de burada. Bakın şurada. Ben kapattım burayı ekranda fazla böyle yer gözüksün diye. Şöyle bak.
Gözükmesin diye ya. Vallahi
Lan gözük yerler gözüksün diye anladın?
sen kapattığın şey gözükmesin diye değil mi?
Tamam işte arkadaşlar siz anladınız zaten.
Tamam.
E hassasiyetli kontroller önce.
Hassasiyetlerini göster. Önce geneli göster yavaş yavaş.
Bak şöyle arkadaşlar direkt kaçırmadan bakabilirsiniz siz videoyu durdurup. Arkadaşlar bize de bir, bir like atın. Bir, bir. <laughs> Şöyle bunları da gördüğünüz gibi. Burası nasıl? Aynen. Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bu full yaptım bunu. Full olsun. Ya zaten boş orası. Gördüğünüz gibi. Şunlar işte. Nasıl göstereceğim numarayı?
Ne numarasını?
Ha şuradan.
Paylaş.
Paylaş.
Tamam de. Hı.
Bakın.
Burayı zaten durdurup tablettekileri yapabilir.
Aynen tablettekiler.
Mobildekiler yaparsa büyük ihtimalle karışık olur.
Ay sıkıntı çıkar. Aynen aynen. Ve tablette yapmayın.
Bir de Sasuke bunu bir daha açma. Adamlar açma bir daha burayı, tamam?
Tamam.
Kopyalama yani.
Arkadaşlar bu arada işte müzikler falan. Dur şurayı da göstereyim hemen.
Oğlum burayı kim yapsın, mal mısın sen?
Ha. Çık buradan. Hassasiyetler bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Lan aşağıya in lan. Beğenirseniz yapın arkadaşlar. Jiroskop dört yüz. Şu ne lan, bunu da dört yüz yapayım.
<laughs> Zaten fazla kullanmıyorum. dört yüz yap.
Bu ne?
Ne?
Bluetooth'a yüklü mü?
Yok yok, bulutu paylaş. Ha, bulutu yükleyince sonra bulutu paylaş.
He. Bu ne?
Paylaş paylaş.
Ha.
Tamam.
Arkadaşlar bu ne lan?
Bu, mal mısın bu işte şey?
Dört parmak mobil tablet.
Tablet yap aynen.
Kopya ne yapayım?
Tamam işte görüyorlar.
Tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kopyala.
He?
Buna bas, tamam. Lan zaten durdurup oradan alırlar.
Değil mi? Tamam. Arkadaşlar aynısı zaten durdurursunuz. Burası da boş zaten değil mi? Ben mavi bu rengi sevdiğim için şey yaptım hepsini mavi.
Hı.
Ee, bu, bunlar da böyle. Aynen öyle.
Aynen.
Ee, spreyimi göstereyim mi Naruto?
Göster göster.
Oo izle. Oturarak mı durarak mı nasıl istersin Naruto?
altı x altı x de yap.
Direkt altı x mi?
Hmm.
Onu ayarlamadım da bir deneyelim.
Ay, hadi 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 ağlama. Allah kahretsin.
Lan ayarlamadım diyorum.
Kör ettin beni. Oy, yavaş lan.
Kötü mü?
Oy, kör oldum.
Bir de üçe çekeyim.
Arkadaşlar bu arada Ramazan'ın ikinci günü bugün.
Aynen hayırlı olsun arkadaşlar.
Bütün lan ne hayırlı olsun, mal mısın?
Ne?
Mübarek olsun. Bütün tutanların.
Mübarek olsun aynen.
Ya şimdi arkadaşlar biz ikinci gün çekiyoruz. Yarın atacağız, yani üçüncü gün izleyeceksiniz.
Aynen öyle.
Geçen işte yani birinci gün biz çektiğimiz videoyu ikinci gün paylaşmıştık ya.
Evet.
Adamlar diyor lan bugün mal mısın, bugün daha ikinci gün diyorlar. Biz birinci gün demiştik ya.
Ha bak işte yanlış. Sen işte belirtmen lazım Naruto, sıkıntı sende.
Mal mısın? Ben nasıl direkt iftardan sonra dedim bir de yani. Nasıl olur bu?
Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ne?
Tamam göster her şeyi.
Dur dur yatarak da sprey ettim mi bir tane?
At at.
Bak şuraya çıkayım hemen. İzleyin arkadaşlar saniyede bak.
Oğlum sprey at buraya, bunları atma. Şeyi at, ileri at.
Nerede, burayı mı?
Hmm. altı x yapsana bu.
He?
Arkadaşlar
Bekle bekle bir altı x yapayım.
ben altı x'e yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum. Zaten ben ben hassasiyetlerimi altı x'e yaptım.
Ben mi?
Şey için. Arkadaşlar oğlum başka bir şey kaldı mı?
Eklentileri de full arkadaşlar.
Videoyu elli saat yapacaksın.
Ne bileyim. Ne bileyim başka bir şey kaldı mı Naruto?
Kalmadı. Ne kaldı ki?
Hassasiyet kontrol zaten.
Aa dur dur. Arkadaşlar hepiniz şeyi istiyor, istiyordunuz. Şu bomba yerini var ya. Bak dur göstereyim size.
Ha.
Şu yeni güncellemede gelmiş. Hızlı fırlatma özelliğini açın.
Açma açma.
Tamam seninkini kapatırız. Bakın arkadaşlar ben bunu bunu sadece pro oyuncular kullanır.
Aa bakın dur dur şuradan göstereyim ben.
Sasuke kullanamıyor mal. Yani bu boş değil mal, bir dinle.
Arkadaşlar şöyle işte yani boş bir şey zaten tıklayınca aynısı. Ne?
Şurada mesela bomba var ya en sağda.
Ee,
Şurada sağda beyaz gözüküyor. Burada sis varsa sisin orada gözüküyor. Böyle arkadaşlar mesela oğlum bak tıklamıyorsun işte.
biliyorum biliyorum. Aynısı zaten tıklıyoruz al.
Bak git bomba al. Git sen kapa, sen yapamıyorsun git.
Bekle. Dur dur arkadaşlar size göre bak genel, genelden en aşağı iniyorsunuz.
Aynen hızlı fırlatma özelliği.
Hızlı fırlatma özelliği açıyorsunuz. Bakın.
Bunu sormuştunuz bana.
Aynen. Öyle arkadaşlar işte. Ee, video sonuna geldik arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz.
Like atmayı unutmayın.
Aynen. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bir de abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Ee, bana da bana da.